Afakta ve nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz. Hatta yetebeyyene lehum ennehul hakku. Ta ki onlara tebeyyün edecek ki bu Kur'an haktır. Ve gene affedersiniz, Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti gördük. Bismillah. Velev enne ma fil erdi min şeceretin eglamun vel behru yemudduhu min ba'di sebete ebhuri. Yeryüzündeki ağaçlar kalem olsa ve deniz mürekkep olsa, yedi denizi de ona yardımcı getirsen, ma nefidet kelimatullahi, Allah'ın kelimeleri bitmez. İnnallah azizun hakim, Allah aziz hakimdir. Diğer ayette ne demişti? Kullev kânel bahru midaden li kelimati rabbi, de ki deniz e, mürekkep olsa Rabbimin kelimeleri için, le nefidel bahru kable en tenfede kelimatu rabbi. Rabbimin kelimeleri bitmeden önce deniz biter. Şimdi e, buradan bahsedilen, yani şu D N A'dakiler Rabbin kelimeleri midir? Rabbin kelimeleridir. Başka kim yazabilir ki o yazıyı? Allah'ın yazısı o. Ama bu ayette kastedilen tam olarak o mudur? Ee, yani inşallah odur. Şimdi eğer o ise, Rabbin kelimeleri, insan vücuduna yazdığı kelimeler ise, e, demek ki bir büyük yazı e, işte insanda var. Diğer mahlukatta var. Şu kadar tür canlı var, yani bitki var, hayvan var. Bunların her birinin çekirdeklerinde Rabbimin kelimeleri var. Ama Rabbimin kelimeleri sadece tabii ki buraya yazılmış değil. Rabbimin kelimeleri işte cansızlar üzerine de yazılmış. Yani fizik evrende, fizik kainatta diyelim, işte astronomide, kozmolojide hep Rabbimizin kelimeleri var. Ama bunun yanında Rabbimizin Kur'an-ı Kerim de Rabbin kelimeleridir. Tahrif edilmemiş şekliyle Tevrat, İncil Rabbin kelimeleridir. Ee, Rabbin kelimeleri bitmez ama biz Rabbin kelimelerinden bize bilim bir yere ışık tuttu. İnşallah ondan e, ben böyle bazı bölümler göstermeye çalışacağım. E, bu ilk defa böyle tıbbi bir konuyu e, işte tıp talebesi ya da tıp meslekten olmayan birilerine anlatma işine giriştiğim için e, ne kadar e, takip edilebilir oluyor bilemiyorum. İnşallah bunlar işte başlangıç, e, aslında olabildiği kadar aslında. E, mesela hemoglobin.
Akciğerde oksijeni bağlıyor. Sonra dokuya gidiyor, oksijeni bırakıyor. Niye ki? Yani nasıl oluyor da oksijeni bir yerde bağlıyor, sonra başka bir yerde niye bırakıyor? Nasıl bir mekanizma? Hemoglobin seviyorsa oksijeni niye bıraksın? Dokuya gittiğimiz zaman. E, orada bırakıyorsa öbür tarafta niye alsın? Mesela burada ne gibi bir işlev oluyor? Ya da hani biz diyoruz ki oksijeni hemoglobin taşıyor hücrelere. Oradan karbondioksiti taşıyor. Aslında karbondioksitin tamamı e, böyle hemoglobine bağlanarak taşınmıyor. Onun bir başka taşınma mekanizması var. Şimdi bu vücutta e, bir kısım mekanizmalar var ki şu yazıyla beraber giden, İnşallah onlardan böyle dilimin döndüğünce anlatabildiğim kadarını anlatıp e, Rabbin kelimelerinden göstermeye çalışacağım. Selamun Aleyküm.